Ee, Sevda Noyan çıktı dedi ki yani kendi komşularımızdan e, list, yani liste yapmışım.
Yani çok yanlış. Çok yanlış. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
E,
Çok üzüldüm. Yani ben e, bizim kanallarda, yani dinlediğimiz, bizim dediğimiz kanallarda bu haberleri bulamadığım için ben bu tehlikeleri öngörüp kendime göre bir uyarıda bulunacağım gereken veya bir etki alanım varsa insanlara işte e, efendim şey e, ta, e, mut, itidal tavsiye edeceğim. Bugüne kadar öyle yaptım. E, bu, bu noktalarda Adnan işinde uyardım, bilmem FETÖ'de uyardım, bunlardan da hapis yattım. Efendim daha birçok şey, e, IŞİD, IŞİD'de can tehlikesine girdim, koruma verildi devlet tarafından, yani ben istemeden. Bütün bunlarda ben hep öne atladım. Ama ben bir insanı kurtarabilir miyiz? Yani bir insana faydam olur mu diye benim derdim. Ee, insanların faydalı olanı hayırlısıdır diyor. Ben de istiyorum birinin duasını alırım belki. E, birinin çocuğu kurtulur IŞİD'den, D H K B C'den. Belki adam ki var, yok değil, bunlar bana dua diyorlar. Şimdi adamlar e, namazlı, abdestli, vatanına, milletine bağlı insanlar olmuşlar. E, bu tehlikeler hep şimdi Selefi tehlikesi, hep söylüyorum bak bunlar, bu dernekler açılıyor bilmem ne, mezhepsiz adamlar Selefi. E, vur kes kır doğra. E, bunları hep şey diyorum. Şimdi de ben burada e, tabii bu kadar dikkatli konu, davranırken e, tabii ben onun için muhalifleri çok dinliyorum. Bunları muhalifler abartıyor, öne çıkarıyor. Ama şimdi bu abartı değil tabii. Bu şimdi hakikaten konuşulmuş herhalde. E, ben bundan e,
ko- hocam komşuların listesini yapmış.
ya hicap duydum, hicap duydum. Yani bir Müslümanın, bir Müslümanın benim komşum gavur olsa, Yahudi olsa, Hristiyan olsa ben onu kesmek için fırsat bulduğumda e, boynunu vurmak için değil, ben ona gece kalkıp Allah'ım hidayet eyle, onu da cennet ehlinden eyle diye dua edemiyorsam zaten adam değilim yani. Neyini keseceğim, doğrayacağım adamı? Yani bu çok tehlikeli bir yaklaşım. Yani bunu maalesef e, sosyal medyada da bu kafada bazı şeyler var ama bu hepten bir televizyonda olmuş. E, çok yanlış. Yani buna e, hakikaten e, ne gerekiyorsa icabı yapılmalı ama e, şimdi şu da var. Şimdi böyle bir şey,
Onu onu açalım hocam. Onu açalım. Yani ne gerekiyorsa yapılmalı dediğiniz zaman suç mu?
ya ne gerekiyorsa şöyle mesela şimdi burada suç,
Bu suç mu yaptı? Suç mu? Yani nefret suçu.
nefret suçu.
Evet.
Yani şimdi şöyle bir şey. Kadıncağız iyi niyetli olabilir. Veyahut da kendi iyi bir insan olabilir. Benden de takva, namazlı, abdestli olabilir. Ben onu bir şey demiyorum. Ama toplumun televizyonda konuşuyorsun sen bunu. Ben bunu evimde çocuğumla konuşmam böyle bir şey.
Tabii.
Böyle bir şey içimden, bir de benim içimden de geçmez.
Bana zarar veriyorsun. Bana zarar veriyorsun.
İçimde de gizlemem. Niye içimde gizleyeceğim?
Benim bu kadar komşularım var her tarafta, her kesim insan var. Ben havaalanında görüyorum, adam İngiliz bilmem ne, orada oturuyorum. Adam kalktı, millet benim yanıma geldi diye, o da yanıma gelmiş bilmem ne. Ben bunun elini mi iteceğim bilmem ne yapacağım. Öyle mi yapacağım adama yani? Oturdu da orada efendim, yaşlı bir İngiliz efendim. Oradan benim çocuk İngilizce bilenler şeyler sordular ona, konuştular. Bilmem ne. Ben demiş, beğendim demiş, kim demiş, ne iş yapıyor demiş, bir şeyler demiş. Ne cevap verdik yani şimdi. Aa ben bunu gizli bulsam kafasına mı sıkacağım adam? Yani biz böyle şeyler İslam'da yok. Biz böyle düşünmüyoruz. Yani hiç kimse şu anda benim oturduğum yer şurada burada bir tane şu namaz kılmıyormuş, şu içki içiyormuş, şu eşkıyamış. Eşkıyaysa devlet baksın, terör, terör suçuysa devlet baksın. E Allah'a karşı günahı varsa Allah'la kul arasında teftiş etmek bile, araştırmak bile günah. E, yani evinde ne yaptığını, özelde ne yaptığını. Dolayısıyla ben bunlara katılmıyorum. Çok da hicap duyduk, üzüldük ama yani bunun şunu demek istiyorum. Şimdi bunu başka bir kanalda, başka bir kanalda böyle bir konuşma e, bizim tarafın hakkında yapılsa, eğer oraya ceza kesiliyorsa,
Heh, çok güzel.
tamam mı? Aa, ben adaletten yanayım.
Heh, çok önemli hocam.
Annem, annem öyle derdi. Rahmetli kadını. Siz de bugün hatırlattınız. İdama gitsem doğru söylerim Ahmet derdi. İdama gitsem doğru söylerim Ahmet. Şimdi başka kanalda bu olduğunda böyle oluyorsa bizden biri diye bunu muaf tutamayız. Tutarsak bu konuk alırken dikkat etmezler ve spikerlik yapan, programı sunan da ne diyorsunuz hanımefendi diye onu ikaz etmez. Herkes rahat rahat atış serbest. Bu da memleketin ilerisini kötüye götürür.
Bu Canan Kaftancıoğlu e, işte e, o şekilde olmazsa bu şekilde olur dediği için başka şekilde Halk T V'ye beş e, yayın ceza verdi. Gelirinden de yüzde beş RTÜK. Yani sizin burada söylediğiniz hakkaniyet ölçüleri içerisinde e, hakikaten bu orada biz Müslümanların da adını lekeleyen, ya bak işte bunlar işte Kemal Kılıçdaroğlu köprünün başında hatırlayacaksınız, askerlerin kafasını kestiler diye bir iddiada bulunmuştu. E şimdi bugün bakıyoruz, böyle konuşursanız yarın Kemal Kılıçdaroğlu yine çıkar başka bir şey söyler.
Tabii.